Türkiye birçok konuda sıkışmış, birçok konuda problem yaşayan ve çözüme ulaşamayan bir durumda. Ve Türkiye'de çözümü ortaya koyabilecek tek siyasi oluşum esasında Bağımsız Türkiye Partisi. Dolayısıyla bize düşen görev, bize düşen vazife Türkiye'yi karış karış gezip bu sorunların çözümünün bizde olduğunu bütün milletimize anlatmak. Eğer bunu yapmazsak, bakın çocukların sesleri geliyor. Üzgünüm ama bundan yirmi sene sonra o sesler kesilebilir. O sesler artık Türkçe konuşmuyor olabilir. Bunlar size uzak tehditler gelmesin. Bundan yirmi yıl önce Suriye'de, Şam'da, Halep'te <clears throat> veya Libya'da, Trablusgarp'ta bir vatandaşı çevirip ülkenizde on yıl sonra şunlar yaşanacak deselerdi, size hakikaten gülüp size dalga geçerlerdi. Bu ülkelere fitne sokuldu arkadaşlar. Bu ülkeler karıştırıldı. Bu ülkeler aslında böyle bir hale itilmek istendi. Sebebi şuydu. Bu ülkelerin ciddi yeraltı kaynakları vardı. Başta petrol olmak üzere ciddi zengin ülkelerdi. İkinci, bu bölgede yaklaşık otuz yıldan beri aktif bir şekilde yürütülen bir Büyük Orta Doğu Projesi dediğimiz İsrail topraklarının genişletilmesi projesinin ne yazık ki içinde kalan ve bundan nasiplenmesi gereken ülkelerdi. Şimdi bu duruma baktığınızda Türkiye'nin bu kadere benzer bir coğrafi kaderi var. Türkiye'de de ciddi anlamda zenginlikler var. Türkiye'de üzgünüm ne yazık ki sömürülmeye müsait bir nüfus var. Çok düşük ücretlere çalıştırılan insan topluluğu var. Ve bunun yanı sıra yine aynı şekilde bu uzun vadeli planların parçası olarak bir Büyük İsrail projesinin bizim de bölgemizi, ülkemizi içine alan haritanın ne yazık ki göbeğinde duran bir ülkeyiz. Dolayısıyla Türkiye çok sıkışmış bir vaziyettedir. Türkiye her an kavga etmeye, her an bölünmeye, her an bir yere savaşa itilmeye hazır bir durumdadır. Adeta saatli bombaya dönmüş bir millet oldu. Aldığımız maaşlar, aldığımız paralar daha cebimize girmeden borçlanmaya başladık. Yani dün on lira alacaktık. Dediler ki ay sonu sana on beş lira. Ama dün dokuz liraya geçinirken şimdi on yedi liraya geçinemez olduk. Ekonomik anlamda, hukuki anlamda, sosyal anlamda ciddi oranda ezilmiş ve yıpranmış vaziyetteyiz. Ve Türkiye bütün bunların sonucunda önümüzdeki on yıllık vadede ciddi problemlere gebe.
Bakın ülkede bir istila durumu var. Şu anda yabancı istilasıyla karşı karşıyayız. Ekonomik baskılanan olağanüstü bir kriz var. Ülkede eğitim bitmiş vaziyette. Eğitim diye bir şey yok. Ciddi anlamda bir hukuksuzluk var ülkede. Dolayısıyla bütün bunların çözülmesi lazım. Eğer bu çocukların sesi kesilmesin, bu çocuklar Türkçe konuşsun, bu çocuklar yarın hayata ekonomik anlamda özgür bir biçimde başlasın istiyorsak bu sorunları bugünden çözmemiz lazım. Aksi halde gerçekten ülke çok ciddi problemlere gebe. Hani e, babamla hepimizin çok uzun yıllar siyasi yolculuğu oldu. Şöyle söylerdi. Benim gördüklerimi görseniz geceleri uyuyamazsınız derdi. Yani Türkiye öyle bir kötü bir yolda ilerliyor ki gördüklerimi görseniz geceleri uyuyamazsınız derdi. Şimdi bakıyorum e, aslında çok da anlaşılmayacak bir söz değilmiş. Ben bundan on sene önce bugünü görseydim hakikaten gece uyuyamazdım. İçindeyiz, alışıyoruz, kanıksıyoruz. Hani kurbanın bir deney misali var ya. Aslında biz şu an kavruluyoruz, yanıyoruz. Yakında gerçekten biteceğiz. Yani şu an yaşadığımız tablo siz kanıksadığınız için, biz kanıksadığımız için, bunu içselleştirdiğimiz için bize normal geliyor. Ama bir dünyayı gezin, bir insanların hayatına bakın, ortalama bir Avrupa ülkesindeki standarda bakın. Kendinize şunu sorarsınız, ya ben bu dünyaya köle olarak mı geldim? Şu anda Türk insanına yapılan muamele budur. Avrupa'nın işçi deposu haline getirildik. Avrupa'nın ucuz işçi deposu haline getirildik. Bize bir şey pazarladılar. Dediler ki Çin modeli uygulayacağız. Çin modeli uygulayacağız diye diye üç yüz dolara çalıştırılan milyonlarca insan topluluğuna çevirdiler bizi. İnsanlar resmen aşağılanarak kandırıldı. Biz insanımıza kandırıldığını göstermekle mükellefiz.